Merhaba arkadaşlar. Bugün Raşit Takla Show yapacağız.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ay Saladin karıştırıyor arkadaşlar. Taklamız yok da normal.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Wow. Adamlar pençeli. GG. Şöyle. Bizim adamlar neredeyse sıfır. Aa, adam sustu, oturtturdum adam. Abi bunlar ne dalıyor ya? Koş taklalı maklalı.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bekle. Geleceğim. Ne var? Abi bir beleş bari beklemeyin. Adam makro ya. <laughs> Adam benim sayemde düş. Adam beni sayemde aldı bak. Onu söyleyeyim.
Kırmızı takım önde.
Abi ya.
Kazanıyor.
Bebeğe bak. Kaçtı. Ne yapayım be abi? Adamlar bildiğin şey makro, hile.
Kırmızı takım önde.
Ay bak bile bile taklayı takmadım.
Kazanıyor.
Sadece şu. Arkadaşlar oyunda kasıyor. O yüzden kusura bakmayın. Abi bizim de vahşi kurduğumuz olacaklar. Abi bunlar ne ya? Bunlar makro mu ne ya?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Güçlü kurdu. Şey alırım diye.
Görev tamamlanamadı.
Abi ya.
Kaybettik.
Bir daha açacağım ya.